Evet, İstiklal Caddesi'ndeki H&M'deyim. 28 Kasım 2023 Pazartesi günlerden. Çok güzel bir hırka buldum. Bakar mısınız? Bu da tam hediyelik bence. Işıl ışıl parlıyor fiyongu. Çok güzel yapmışlar. İçinde de gizli düğmesi var. Bu süs şeklinde fiyongu. 830 TL. Rengi de böyle uçuk somon gibi. Bakayım aynısının. Bir de şu rengi var galiba. Aa, bu da çok güzelmiş. Bu da krem rengi. Şöyle 830 TL. Çok güzel parlıyor. Çok sevdim. Burada böyle bir kazak var. Biraz önce baktığımız alpaka karışımlı olana benziyor. Bu da polyester alpaka karışımlı olanı. Bunun fiyatı da 830 TL'ymiş. Böyle dik yarım balıkçı gibi olanlardan. <clears throat> Pardon. Ha, şunun siyahı da var bakayım. Aa, bunun grisi de varmış bakın. Böyle füme gri. Bunun düğmesi mi kopmuş ya? Düğmesi kopmuş galiba şimdi. Füme grisi varmış. 830 TL. Siyah da varmış. Siyah da bakalım hadi. Siyah da böyle arkadaşlar. Işıl ışıl parlıyor. Ne kadar güzel yapmışlar ya. Gözüme aldı. Tam bir yılbaşı hırkası. Şuraya da bakalım. Böyle ışıltı detayları, lameler, gümüş griler çok moda şu anda hala. Ha, bu elbiseymiş. Ben bunu etek falan zannettim. Şöyle uzun bir elbise 1400 TL'ymiş. Fena değil. Böyle şeyler biraz terletir ama. Yani dans edecekseniz falan tavsiye etmem yılbaşı gecesi için. Ama sakin sakin oturacağım <laughs> diyorsanız bakabilirsiniz. Bu da 1360 TL. Bu biraz önce baktığımızdan değil mi ya? Aynısı galiba. Değişik bir şey zannettim. Lastik örgülü parlak üstü 830 TL. Bir de böyle bir etek var bakın. İncili mincil taşlı. Altında astarı var. Bu da güzelmiş. Bu da %100 recycled polyester diyor. Bunun fiyatına bakmış mıydık? Bakmadık galiba, değil mi? 1360 bakmışız. Hatırladım şu anda. Böyle bir hırka var. Bu da Chanel tarzı. Güzelmiş, yumuşacık. Bu da koyun postu gibi olanlardan. Salaş salaş. Bunun fiyatı 1100 TL'ydi. Biraz önce baktığımız elbisenin kumaşından şöyle kısa kollu ceket içine giymelik bir model yapmışlar. 830 TL. Onun bir de şöyle bakır rengi var. Şuna da bakalım. O kollarım uzun olduğu için uzanamadım. <laughs> Bu daha güzelmiş. Tam böyle vintage şeylere benziyor. 70'ler tarzı. 830 TL. Evet, bunu da yerine asalım. Devam edelim. Burada böyle Chanel tarzı ceketler var ofis çalışanlar için, dernek yemeklerine gidenler için 1360 TL. Düğmeleri de böyle. Bu biraz şey olmuş ya, anneanne tarzı olmuş. Çok ağır, yaşça.
Şöyle bir şey var. 380 TL diyor body, bakın çıt çıtlı body şeklinde. Krem rengi, yumuşacıkmış kumaşı. X large diyor. Çok derin dekoltesi yalnız. Bu mesela balekor trendi için uygun bir parça. Balerin modası diye bloguma yazı yazmıştım. 50 kere söyledim ama <laughs> okuyun arkadaşlar. Şu anda bale modası olduğu için o tarz body'ler çok moda. 830 TL'ye böyle bir pantolon var. Çima dikişli. Ön ortası dikişli böyle. Çima dikiş diyoruz buna. İnce bir kumaş bu. Şu anda üşürsünüz mesela buna ama ofis için olabilir. Sonra şuna bakalım. Böyle bir triko şimdiden sökülmüş şurası. Ne kadarmış fiyatına bakalım. 650 TL diyor.
Serkan 230 lütfen.
Bakalım buna. Bu biraz önce baktığımız mı ya? Yok değil. 2200 TL'ymiş bu. Bunda belinde şöyle bir kuşağı var. Tek fileto cep yapmışlar. Kalın böyle. Bu da ağır yine bakayım. Bayağı ağır. Yani bunu uzun boylu ve omuzlu birinin giymesi lazım. 2200 TL'ydi. Birileri geçiyor da biraz bekledim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Buralara bakmış mıydık? Şuna bakmamıştık. Şöyle saten bir gömlek var. Şuraya asayım da daha rahat olacak. Şuna bakmış mıydık ya? Buna da bakmışız. Bu 830 TL'ymiş böyle. Edebiyat öğretmeni gömleği bence. Bu boyundan fularlı falan. Bir de böyle bir şey var. Bu da 550 TL'ymiş. Bu da saten gibi parlak bir kumaş. Güzelmiş bu. Ceketlerin içine falan olur. Kaygan parlak bir kumaşı var. İnce bayağı. Üzerine böyle tweed ceketler giyerseniz anca üşümezsiniz. 2200 TL diyor buna da. Bu da çok demoda geldi gözüme şunlar ya. Neyse. Şöyle pantolon var. Ofis pantolonu. Çok sıkıcı bir model, bakmayacağım fiyatı. <laughs> Şöyle 1650 TL'ye bir manto var. Yine çok ağır görünüyor. Bakayım, evet çok ağır. 2-3 kilo vardır. Onu taşırken yorulursunuz yani. Giyerken. Böyle bir triko elbise varmış. 990 TL diyor. Bu güzelmiş. Maxi böyle. Göğüsleri güzelmiş formu. Oturuşu. Ama çok tabii açık. Bunların içine şey giymek lazım. Böyle ipli sütyenler oluyor ya. Oradan görünüyor. Güzel duruyor o zaman. Şu elbiseye bakmak istiyorum ama askıları karışmış. Bir dakika arkadaşlar. İnat ettim, çıkaracağım, size göstereceğim. Şöyle bir jarse elbise var. Bu da güzel. Bu biraz transparan. Bunun üzerine ince saten kamisol elbiseler var ya, onlardan gecelik gibi olanlar, onlardan giyebilirsiniz. Yine balekor trendine yazmıştım. Satılacak herhalde. <laughs> Elime geldi. Bu da böyle üst kısmı transparan, altı mat bir model. Bunun fiyatı da 550 TL'ymiş. 550.
550 H&M'deyim, İstiklal Caddesi. Şöyle bir triko var. 830 lira diyor. Şöyle göstereyim. Ve geniş bir V. Bunun içine gömlek falan giymek lazım. 830 TL demiştim değil mi? Böyle bir bot var. Şunu şöyle yapalım. Bakayım ne kadarmış bot. 1100 TL. Bu botlar zaten 1000 lira, 2000 lira falan oluyor genellikle Zara gibi, Mango gibi yerlerde. Bunun numarası 41'miş. 41 ayağı olan varsa bakabilir. Burada bir pantolon var. 830 TL diyor. Bu bayağı erkek kesim gibi. Vizon, açık vizon rengi. Yani şunu herhalde önermişler. Şu botla falan hepsi bir arada. Fena olmayabilir. Buraları biraz dağıttık ama artık yapacak bir şey yok. Dönerken toplarım. <laughs> Şöyle bir çanta var. Böyle dağıtanları sinir olurum çünkü ben dağıtıp dağıtıp giderler ya. Bu biraz teyze çantası gibi. Yaşça büyük olanları tercih edebileceği 50-60 yaş falan olabilir. Bu botlara bakmıştık. Şu değişikmiş. Şuna bakalım. Bakın güllü. Böyle şeyler de bana güllü broşlar falan filan. Bunun fiyatı da 1100 TL'ymiş. Terlik gibi bu. Numarası da 39'muş. Değişik ama biraz sert bir ayakkabıya benziyor. Önü çok dar, böyle ayağınızı vurabilir. Ama evde yılbaşı gecesi giyeceğim falan diyorsanız siyah ince bir çorapla falan güzel durabilir aslında. Bakılabilir. Böyle bir kaz ayağı var. Kaz ayağı deseni pied de poule 830 TL diyor. Kalınca bir gömlek gibi düşünebilirsiniz bunu. Kapaklı cepli iki tane. 830 TL. Bu güzelmiş bakın. Transparan üstlerden. Bunlar şu anda çok moda. Üzerine ince saten bluzlarla, altına böyle kot pantolonlarla, denim pantolonlarla giyiyorsunuz. 350 TL'ymiş fiyatı. Böyle bir denim var 750 TL. 750. Ne diyor? Mom jean high waist diyor. Yani anne modeli olanlardan ve yüksek belmiş. Şuraya bakalım. Paris Plus Vendôme diyor. Plus Vendôme. 580 TL diyor. Omuzlarda böyle bir düğme detayı var. Fena değil. Kumaşı güzelmiş, yumuşak. Şuna bakalım. Bu neymiş? Böyle bir model. Bluz mu? Bu elbise galiba. Şöyle değişik bir yaka detayı yapmışlar. Şunun fiyatını merak ettim. Fiyatına da bakalım. 650 TL'ymiş. Böyle bir triko. Aa, biraz önce siyahına bakmıştık ya, 990 TL. Onun krem rengi de varmış. Bu bayağı güzel. Beline bir şey bağlı falan da giyebilirsiniz. <coughs> Triko bir elbise spor. Bu da biraz transparan bakın. Arkası görünüyor. Bunun fiyatı 280 TL'ymiş. Onun altına da böyle bir ince kaz ayağı.
Pantolon önermişler. Yanları yırtmaçlı. Şu şekilde. Bunun fiyatına bakalım. Güzel pantolonmuş bu. Ofis çalışanlar için beğendim. 880 TL. Hani bunu giyip üzerine bir ceket giyebilirsiniz ya da işte böyle ince askılı siyah saten bir bluz giyebilirsiniz. Güzel olur. Bu da 1100 TL diyor. Krem rengi bomber tarzı. Bomber ceket deniyor böyle şeylere. Onlardan yün gibi bayağı kalın kalın. Buna 350 TL diyor. Valla fiyatları sevdim arkadaşlar. Önünde şöyle bir V transparan bölüm var. Altı böyle çıt çıtlı body. Bu da yine bale modası, balerin modasına uygun bir parça. Bunların altına genellikle böyle kot pantolon giyiliyor. Bu palazzo bir model mesela. Fiyatı da 990 TL'ymiş. Şöyle bir ceket var. Kazaya desenli yine 1300 TL diyor. Güzelmiş blazer ceket. Yolu kapattık. Biri geçecekti. 1300 TL. Güzel, beğendim bunu. Çift fileto cep yapmışlar. Şık. Şuna bakalım. Siyah bir kazak 830 TL. Yani mini elbise gibi aslında. Bu opak çorapla falan elbise olarak giyilebilir. Altına şey dizüstü çizme giyilir. Güzel olur. Şurada yeşil bir elbise vardı. Ona bakalım. 500 TL diyor. Kumaşını sevmedim, polyester. Şöyle bir model var. 650 TL diyor. Bu tam böyle tight üzerine giymelik bir model. Böyle yanları yırtmaçlı, salaş. Oversize kazak diye geçiyor. 650. Burada trafik sıkıştı. Şu tarafa geçeyim. 1100 TL'ye böyle bir elbise var. Bu da biraz transparan. İçine iyi bir iç çamaşır giymeniz lazım. Maxi bir zebra desenli elbise. Şöyle yarım balıkçı. Bakayım 12 dakika olmuş. Şurada bir yerde kapatsam iyi olacak. Şuna bakalım bir de. Ben de şu piercing gibi modelleri hiç sevmem. Evet, böyle bir 330 TL'ye bluz var. İnce jarse gibi. Kumaşı hiç sevmem. <laughs> Şu güzelmiş yalnız. Yeşil suni deri galiba. Bir etek çıkarabilirsem göstereceğim. Takıldı. Evet, bakalım. Eyvah, müzik başladı. Müziklerin telif hakkı olduğu için kapatmamız gerekiyor burada. Veganmış. 580 TL. Şurada kapatayım, açacağım tekrar arkadaşlar.